Geceyi ve geleceği aydınlatan, yüreğinde Cumhuriyet ve Atatürk sevgisini taşıyan Büyük Çatalca ailem, hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu toprakların yiğit insanları, kıymetli kadınlar, değerli beyefendiler, sevgili çocuklar, otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Bizi bağımsızlık özlemiyle buluşturan, bu toprakları zincirlerinden kurtaran, kapkara ufukların arasında bir kurtuluş umudu gibi ışık saçan, geldikleri gibi giderler diyerek bu vatan toprağını kaderine terk etmeyen mavi gözlü sevdamız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e selam olsun.